Haziran ayından itibaren SEDDK'nın kuruluş çalışmalarıyla yoğun bir şekilde meşgul olduk. Esasen Ekim ayında, her ne kadar Haziran ayında resmi olarak kurum kurulmuş olsa da Ekim ayında yayınlanan teşkilat yönetmeliği sonrası kurum gerçek faaliyet organlarına, hizmet birimlerine kavuştuktan sonra esasen çarklar dönmeye başladı. Yavaş yavaş SEDDK emin adımlarla hedeflediği sektörle birlikte, yani konuşarak, tartışarak ulaştığımız bir yol haritası üzerinde ilerlemeye başladık. Şimdi bu süre içerisinde neler yapıldı? Bir miktar onlara değinelim. Oradan bugüne doğru, panelimize doğru gelelim isterim. Hem bir miktar da bilgilendirme olsun ve hafızalarımızı tazelemek bakımından iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ilk yaptığımız adımlardan bir tanesi, attığımız adımlardan bir tanesi, biliyorsunuz şirket kuruluşlarında yeni ruhsat taleplerinde aranan asgari sermaye tutarlarının önemli ölçüde yükseltilmesi oldu. Ben daha önce de çeşitli vesilelerle hep dile getirmiştim. Değerli, kıymetli bir vaktimiz var. Kaynaklar da sonsuz ve sınırsız değil. Bunları öncelikle yapısal konulara hasretmemiz, vakfetmemiz daha isabetli olur. Tabii ki günlük hayatımızı zorlaştıran, bize açılımlar sağlayacak mikro konuları da hızlıca gündemimizden çıkaracak şekilde çözümler üreteceğiz. Ama günlük sorunlar hiç bitmez biliyorsunuz. Biz yapısal sorunlara da konulara da eğilmeliyiz, temelleri sağlam atmalıyız dedik her zaman. O kapsamda attığımız bir adımdı bu. Bu önemliydi çünkü her zaman vurguladığımız gibi biz artık sermaye yeterliliğinin ötesinde bir kurumsal yeterlilik kavramını sektörümüzün gündemine taşımak istiyoruz. Buradan elde etmek istediğimiz tüm gaye ve amaçsa sürdürülebilirliği sağlamak, kalıcılığı sağlamak. Dolayısıyla sigortalıların korunması ve piyasa disiplininin sağlanması açısından şirketlerimizin sürdürülebilir, sağlıklı bir kurumsal yapıya, bir bünyeye kavuşmasını sağlamak. Bu yönde attığımız adımlardan bir tanesi asgari sermaye tutarlarının yaklaşık 3 katına çıkarılması oldu.
Onun arkasından yine önemli bir alanda önemli bir düzenleme yaptık. Katılım sigortacılığı faaliyetlerine ilişkin çok temel yönetmeliği çok hızlıca yayınladık. Bu yönetmelik önemliydi. Çünkü katılım sigortacılığı tarafı ülkemizde büyümesinde büyük fayda gördüğümüz, bütün tarafların üzerinde uzlaştığı, büyümesinde büyük fayda görülen bir alan. Bu alanın ne kadar hızlı büyütülürse sektörümüze ve ülkemize o kadar büyük katkı yapacağına inanıyoruz. Ve orada yenilikçi bir düzenleme ortaya koyduk, yenilikçi bir yaklaşım ortaya koyduk. Bugüne kadar süregelen modellerin ötesinde çok daha yenilikçi, esnek, dinamik ve operasyonel olarak çok daha uygulanabilir ve sürdürülebilir bir model, bir Türkiye modeli ortaya koyduk. Bu alanın gelişmesi için önemli bir temel attık. Bu alana girmek isteyen, öncü olarak bu alana girmek isteyen şirketlerimizi de ben hususen davet etmek istiyorum. Burada öncü olacak şirketlerimizi de her yönden teşvik edeceğimizi ifade etmek isterim. Bunun yanı sıra diğer birçok düzenlemelerin yanı sıra örneğin yine geçtiğimiz günlerde yayınladığımız ek 6. maddenin, Sigortacılık Kanunu'nun ek 6. maddesinde yerini bulan sigorta alacaklarının takip, tahsili ve devrine ilişkin o maddenin sonrası, maddenin yürürlüğe girmesi sonrası oluşan bazı sorunları gidermek amacıyla yürürlüğe koyduğumuz genelge, en son yayınladığımız genelge. Diğer tarife ve talimat düzenlemelerini bu da saymaya lüzum görmüyorum. Bu genelge de önemliydi. Bu sektörde çünkü önemli bir ödeme süreçlerinde bir takım sorunlara, tıkanmalara sebebiyet vermişti. Bunu aşmak için düzenlediğimiz bir genelge oldu. Bu genelgenin de gelen sorulardan, sektörden gelen sorulardan bu genelgenin tam olarak doğru anlaşılamadığına dair kanaatlerimiz var. Onu da çok kısa ifade etmek isterim. Bu genelge sigorta alacaklarının dediğim gibi takip ve tahsiline ilişkin usulü belirleyen bir genelge. Yoksa sigorta tazminatının nasıl belirleneceğine dair kurallar çok açık bir şekilde kanunlarımızda, genel şartlarımızda, özel şartlarımızda belirlenmiş düzenlemelerdir. Burayı genelgeyle düzenlemek takdir edersiniz ki mümkün değil. Buraya getirilen bir düzenleme yok. Bu sadece sigorta alacaklarının kimler tarafından tahsil edebileceğine dair sadece ek 6. madde kapsamında yapılan bir düzenleme.
Bunun yanında yine gündemimizde olan birçok konu var. Ama dedim ya, biz hep daha ziyade yapısal konuları önceliklendirmeyi arzu ediyoruz sektörümüz adına. Hızlıca kanun düzeyinde önemli düzenlemelere giriştik. Son 2 ayımızı yoğun bir şekilde bununla geçirdiğimizi söyleyebilirim. Önemli kanun düzenlemelerini yapmak için son aşamaya geldik. Yani bunların başında Karayolları Trafik Kanunu'nda Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği maddelerin tadil edilmesi, onlarla ilgili yapılan düzenlemelerdi. Bu çok hayati bir konuydu biliyorsunuz. Bununla ilgili artık son aşamadayız. Bunun yanında kanun olarak kanun düzeyinde üzerinde çalıştığımız ve çok yakın kısa vadede sonuç almayı hedeflediğimiz maddeleri hızlıca şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Akabinde konumuza dönelim. 16 yaş altı vatandaşlarımızın bireysel emeklilik sistemine katılması. Bu önemli bir konu. Bunun yanı sıra hayat, sağlık ve eğitim sigortaları gibi ürünlerle ve diğer tasarruf ürünleriyle bireysel emeklilik sisteminin entegre edilerek daha zengin bir güvence paketine dönüştürülmesi projesi. Bu da üzerinde çalıştığımız, kanun düzeyinde çalıştığımız önemli konulardan bir tanesi. Bir diğeri, emekliliğe yönelik taahhütte bulunan vakıf ve sandıkların BES'e aktarımının tekrar imkan dahiline alınması konusu. Bu da yakın vadede, bu konuda yakın vadede bir kanun düzeyinde düzenlenerek yeniden bu imkana kavuşturulacak vakıf ve sandıklarımız inşallah. Bunun yanı sıra Sigorta Tahkim Komisyonu'nun bağımsızlığını ve tarafsızlığını güçlendirmek amacıyla yaptığımız düzenlemeler, Sigorta Bilgi Gözetim Merkezi'nin veri paylaşımı, veri işlemesi ve sır saklamasına ilişkin yükümlülükleri düzenleyen ve Sigorta Bilgi Merkezi'nin fonksiyonlarını geliştirecek daha sağlam bir yasal zemine oturtulacak kanun düzenlemeleri. Yine az önce bahsettiğim alacağın takip, tahsil ve devrine ilişkin ek 6. maddenin uygulamasından doğan sorunları giderecek bir şekilde revizyonu ve yine çok önemli, bugün hususi bir önemi olan, özellikle TTK'da yerini bulan aydınlatma yükümlülüğüne ilişkin düzenlemelerin yeniden gözden geçirilerek sigortacılık faaliyetinin iş sürecinin tüm aşamalarında dijital süreçlerin kullanımına imkan verecek şekilde yazılı şekil şartlarını yeniden düzenleyecek. Böylelikle uzaktan ve dijital yol ve yöntemlerle sigorta poliçesinin düzenlenmesinin izin verecek, önünü açacak bir düzenleme yine bu çalıştığımız konuların arasında en önemli olanlardan. Bunlarla beraber daha pek çok konu var gündemimizde. Atilla Bey, teşekkür ederim. Hakikaten sektörle bir arada, bir ortak akıl çerçevesinde, fikir alışverişi çerçevesinde sektörün ortak menfaati, kamunun, ülkemizin ortak menfaati çerçevesinde çalışmaya devam ediyoruz tüm paydaşlarla. Sigorta birliğimizle, acente brokerlarımızın temsilcileriyle, eksperlerimizin temsilcileriyle, hepsiyle dönem dönem beni de ziyaret ediyorlar sağ olsunlar. Çok verimli fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bunun devamı gelecek. Şimdi bugünden geleceğe bakarsak bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Sadece aracılarımız değil, bugün yaşadığımız pandemi süreciyle beraber çok önemli bir değişim dönüşümden geçtiğimizi hepimiz görüyoruz, bunun farkındayız. Ben Atilla Bey de bahsetti. Odalar Borsalar Birliği'nin yayınladığı önemli bir rapor var. 2023 vizyonu raporu. Oradan dikkat çekici bulduğum birkaç göstergeyle dağıtım kanalları özelinde bizi nasıl bir geleceğin beklediğine ilişkin ipuçlarını burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu önemli bir rapor. Bu raporda yapılmış bir anket var. Bu anketin sonuçları önemli ipuçları veriyor bize. Örneğin ankete katılan katılımcılara şu soruyu sorduklarında aldıkları cevap tahmin edeceğimiz gibi fiili gerçekleşmelere uygun. Sigorta poliçenizi genellikle nereden satın aldığınızı belirtir misiniz sorusuna sigorta acentesine giderek ya da sigorta brokerından alırım, brokerına giderek alırım cevabını verenlerin oranı %60 düzeyinde. En az. Fakat yakın gelecekte sigorta poliçenizi internet üzerinden satın almayı tercih eder misiniz? Mesela internet siteleri, cep telefonu uygulamaları, mobil aplikasyonlar üzerinden almayı tercih eder misiniz sorusuna verilen yanıt ise kesinlikle tercih ederim ve tercih ederim diyenlerin oranı %50'yi buluyor. Tercih etmeyi düşünürüm diyenlerin oranını da katarsak %60'a çıkıyor.
Bu cevabı veren katılımcıların yaş dağılımına baktığımızda 35 yaş altı katılımcıların kesinlikle tercih ederim diyenlerin oranı %60'ın üzerine çıkıyor. Bize çok net bir şekilde yönelimin önümüzdeki yıllarda ne yöne doğru evrildiğini gösteren önemli bir ipucu. Diğer yandan poliçemi sigorta acentesinden alıyorum diyen katılımcıların yarısı gerekçe olarak en güvenilir seçenek olduğu için cevabını vermiş. Buna mukabil ben sigorta poliçemi internetten alıyorum diyen %8'lik bir oran ise en güvenilir seçenek olduğu için alıyorum diyenler %12'ye tekabül ediyor. Yani %8'in içinde %12. Yani internet üzerinden poliçe satın alıyorum, alırım diyenlerin içinde bu mecranın en güvenilir seçenek olduğunu düşünenlerin oranı oldukça düşük. Fakat acentesine giderek sigorta poliçesi alanların yarıdan fazlası ise en güvenli yol ve yöntem olduğunu düşünüyorlar bu yöntemin. Fakat en kolay ve hızlı seçenek olduğu konusunda aynı düşüncede değiller. Şimdi bakın bu bile bize gelecekte bu iki kanalın birbirini tamamlayıcı bir rol üstlenmesi gerektiği konusunda açık bir ipucu veriyor. Yani hızlı ve kolay bir seçenek olduğu için tercih edilen interneti en güvenilir seçenek olan acentelerimizin tecrübesi, bilgi ve birikimiyle bir araya getirmemizin en makul, mantıklı yol olduğuna dair çok açık bir işaret. Yine önemli bir soru. Önümüzdeki 5 yıl içinde sigorta hizmetlerinin iyileştirilmesine yönelik beklentilerinizi öğrenebilir miyiz diye sormuşlar katılımcılarımıza. Sigorta primlerinin düşük olması cevabını bir kenara bırakırsak, katılımcıların sigorta hizmetinin iyileştirilmesi yönündeki beklentileri bakın nerede yoğunlaşıyor? Hasar ödemelerinde bürokrasinin azaltılması, sürelerin azaltılması ve adil süreçlerin uygulanması. İnternet üzerinden kolayca sigorta poliçesi satın alabilmek, gerekli bilgilendirmelerin yapılması ve kaliteli hizmet alabilmek. Bakın bu değişen tüketici ihtiyaçlarının ne yönde yoğunlaştığını bize gösteren önemli bir gösterge. Dikkat ederseniz soruda önümüzdeki 5 yıl içerisinde ne beklersiniz diye sorulmuştu. Zaten bu rapor da bundan 5 yıl önce düzenlenmiş durumda. Yani o günler artık geldi. Yani hem dijital dönüşüm tek başına bugün üzerinde konuşmamız gereken şey değil. Bizce onun temelinde yatan en önemli konu güven unsuru.
güven unsurunu tesis edemediğimiz sürece, güven unsuruna dayalı sürdürülebilir müşteri ilişkisini tesis edemediğimiz sürece dağıtım kanallarını ne şekilde organize edeceğimizin pek bir önemi yok açıkçası. Dolayısıyla ben sektörün geleceğini, dağıtım kanallarımızın geleceğini de öncelikle güven üzerine inşa etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Güven ise doğru bilgilendirmeye dayanıyor. Ne kadar doğru, şeffaf bilgilendirme söz konusu ise o derecede sağlam bir tüketici güveni, müşteri güveni ilişkisi kurulabilir ve bu sürdürülebilir ve kalıcı bir müşteri ilişkisine dönüşebilir. Dijital kanalları biz sadece dağıtım kanallarımızın daha çok satış yapması için bir imkan ve bir yol yöntem olarak görmüyoruz. Esas önemsediğimiz konu sürdürülebilir, kalıcı bir müşteri ilişkisi kurulabilmesi sigortalılarla. Sektör ancak bunun üzerinde büyüyebilir. Çünkü doğru bilgilendirilmemiş her satış sektör için bir kazanç değil, biliyorsunuz, büyük bir kayıba dönüşüyor günün sonunda. Dolayısıyla buradan hareketle önümüzdeki dönemde hizmet kalitesini en üst seviyeye taşıyan, sanal ortamda en doğru ve en güvenilir bilgiyi en hızlı şekilde verebilen aracılık faaliyetinin ön plana çıkacağı, güçleneceği gibi bir çıkarımda bulunmak hiç de zor değil. Şimdi Atilla Bey de vurgu yaptılar. Ben de aynı kanaatteyim. Bugün artık mevzuatımızda şekli çerçevesi çizilmiş aracılık tanımlarını sil baştan bence yeniden tanımlamamız lazım. Ben buradan bu vesileyle bütün paydaşlara bu çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün değişen koşullara uygun, ülkemizin gerçeklerine uygun, sektörümüzü geleceğe taşıyıp hazırlayacak, bugünün sorunlarını dikkate alan ve yarının ihtiyaçlarını dikkate alan aracılık tanımını, modelini geliştirmek üzere, kurgulamak üzere sektörün bütün paydaşlarını bir ortak masa etrafında buluşmaya davet ediyorum. Mevcut durumdan şikayet etmekle bir sonuç alamayız. Çözüm üretmemiz gerekiyor. Sektörün SEDDK'dan beklentileri oldukça yüksek. Hak veriyorum. Sektörün de bu anlamda, SEDDK'nın da bu anlamda sektörümüzün bir ortak akıl etrafında toplanarak geleceğe yön verecek uygulamaları ve önerileri bir mutabakat, bir konsensüs içerisinde bize taşımasını bekliyoruz. Bizim de sektörden beklentimiz açıkçası bu. Bu yeni bahsettiğim yeni tanım, sil baştan üzerinde tartışmalıyız dediğim yeni tanımın çerçevesini çizmek isterim. Bizce sigorta aracılığı kurgusu ve yapısı öncelikle sigortalının güvenini merkeze alan, sigortalı güveni odaklı kurumsal bir yapıya bizi götürüyor olmalı. Öncelikle dikkate almamız gereken unsur bu. Hepinizin bildiği gibi Avrupa Birliği'nin en önemli sigortacılığa ilişkin direktiflerinden bir tanesi dağıtım direktifi. Sigorta Dağıtım Kanalları Direktifi. Bakınız bu direktifin en önemli amacı sigortalıları korumak. Yani dağıtım kanalı ne olursa olsun, sigortalı hangi kanaldan faydalanırsa faydalansın, eşit koruma güvencesine sahip olmasını temin etmek. Dolayısıyla sigortalı güveni odaklı ve kurumsal bir yapıyı gündemimize getiriyor olması lazım. Önerilecek her yeni yapı teklifinin. Ve dediğim gibi Avrupa Birliği direktifine bu anlamda bir çerçeve olarak bakmalıyız. Bu çerçeve içerisinde buna uyumlu bir yapı önerilmesini bekliyoruz. Önemli bir diğer unsur, finansal açıdan sürdürülebilir bir model olmalı. Finansal açıdan sürdürülebilir bir iş modeline dayanıyor olmalı önereceğiniz yeni tanımlar ve yeni kurgular. Burada Atilla Bey de belirtti. Ölçek sorunları var. Taşıma kapasitesinin çok dengesiz dağıldığını biliyoruz ülkemizin genelinde. Regülasyonların yarattığı ilave maliyetleri artık bugün güncelliğini yitirmiş, bugün bir anlamı olmayan regülasyonun getirdiği maliyetleri biz ortadan kaldırmaya hazırız. Yeter ki finansal açıdan sürdürülebilir bir iş modeline dayansın ve sigortalı güveni odaklı kurumsal bir yapıya hizmet etsin. Üçüncü önemli unsur, dijital dönüşüme, sigorta aracılarımızın dijital dönüşüme uyum sağlayacakları mekanizmaları harekete geçirmesi lazım önereceğiniz yapıların. Dedim ya, sadece satış anında değil, öncesinde bilgilendirme safhasında da biz dijital imkanların önemine vurgu yapmak istiyoruz. Ve müşteri ilişkisinin devamı burada çok önemli. CRM gibi önemli uygulamaların artık gündemimize gelmesi ve girmesi lazım. Bütün faaliyetlerimizin merkezinde sigortalıların memnuniyeti Onların haklarının tam olarak korunduğunun teminatını görmemiz gerekiyor. Ancak bu sayede bütün paydaşlar dijitalleşme sürecinden kazanarak çıkabilecekler. Dolayısıyla dijital dönüşüm sadece bir satış fırsatı olarak bakabileceğimiz bir konu değil, müşteri ilişkisinin tamamını sürdürülebilir ve kalıcı kılmak adına başvurduğumuz imkanlarından faydalanmak istediğimiz bir mecra ve bir teknik ve bir yöntem. Dördüncü önemli unsur bence yeni aracılık tanımının çerçevesinde dikkate almamız gereken meslek içi etkin bir denetim mekanizmasının kurulması. Burada da önemli eksiklikler olduğunu görüyoruz. Mesleki kuruluşların, birliklerin kendi iç denetim mekanizmalarını öncelikli olarak etkin ve aktif bir şekilde harekete geçirmelerini imkan verecek, mümkün kılacak bir çerçeveye oturması gerekiyor yeni tanımların. Bir diğer önemli unsur ise sigorta aracılığı hizmetinin kalitesini sürekli olarak arttıracak sürekli eğitim platformlarının hayata geçirilmesi bizim için oldukça önemli bir konu. Netice itibariyle dağıtım kanallarımızın bu çizmeye çalıştığım çerçeve içerisinde sektörün beklediğimiz gibi önünü açacak, gelişimine zemin hazırlayacak şekilde yapılanmasını arzu ediyoruz. Bir dar boğaza dönüşmesini değişen koşullar karşısında, gerek teknolojik gerek sosyal koşullar karşısında bir dar boğaza dönüşmesini engellemek adına SEDDK olarak elimizden gelen tüm desteği mevzuat anlamında vermeye hazır olduğumuzu buradan size önemli ifade etmek isterim. Onun teminatını vermek isterim. Bu çerçevede çok farklı modeller gündeme gelebilir. İtalya, Fransa örnekleri var. Temsilci aracılar, alt aracılar, aday aracılık, İngiltere, Almanya örnekleri daha geniş kapsamlı finansal aracılık. Atilla Bey de değindiler. Bunların hepsini bence masaya yatırıp bu çizdiğimiz genel çerçeve içerisinde, temel unsurlarını çizdiğimiz genel çerçeve içerisinde aracılık kavramına yeni tanım getirmek için çalışmaya başlamalıyız bence. Ben sözlerimi burada toparlamak istiyorum. Zira size az önce ifade ettiğim o kanun çalışmaları ile ilgili Ankara'da önemli toplantılar var. İnşallah onlara son noktasını vermek istiyoruz. Onlarla ilgili olarak yola çıkmam icap ediyor.
Ben Sinan Hoca'dan aldığım ilhamla şöyle bitireyim. Kendisi çok güzel bir formül verdi. Niyet, gayret ve cesaret. Bana şunu hatırlattı. Eskiler derlermiş ki ortaya kalıcı bir eser koymak isterseniz iki temel şeye ihtiyacınız var. Bir tanesi gayret, diğeri samimiyet. Eğer samimiyetiniz yoksa, gayretiniz çoksa ortaya koyacağınız eser yıkıcı olur. Samimiyetten uzak bir gayret ortaya kalıcı hayırlı eserler vermez. Yıkıcı sonuçlar doğurabilir, bir hırsa dönüşebilir. Eğer samimiyetiniz var fakat gayretiniz yoksa ortaya bir eser koymak konusunda mahcubiyete düşersiniz. Yeteri kadar gayret ortaya koyamazsanız samimiyetiniz sizi o mahcubiyetten kurtaramaz. Ortaya kalıcı bir eser koymak isterseniz samimiyet ve gayret iki kanat gibi sizi hedefinize ulaştırır derlermiş eskiler. Biz samimi bir gayretle bugün burada toplandık. İnşallah olumlu, verimli neticeler üretmesini bekliyorum ve bu serinin devamından sektörümüzü ileriye taşıyacak önemli fikirleri, önerilerin ortaya çıkmasını ümit ediyorum.